Bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in çıplak bedeni ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu videonun konusu nispi ve hakiki kerterizdir. Daha önce kerteyi açıklamıştım. Yine kısa bilgi olarak bir kerte on bir virgül yirmi beş derecedir. Mebin kaynağına dakika demişler. Merak ediyorum bu kitapları yazanlar ömürlerine kaç deniz seferi atmışlar. Neyse konumuza dönelim. Bu kerte terimi günümüzde fazla kullanılmıyor. Eskiden daha sık kullanılırdı. Günümüzde kertenin yani kerterizin karşılığı bize hizalamak gibi bir anlama geliyor. Öncelikle iki tane kerterizimiz var. Video başlığından da anlayacağınız üzere nispi kerteriz ve hakiki kerteriz. Bir önce gemi yönleri adlı videomu izleyenler daha kolay kavrayacak. İzlemeyenler için aşağı linkini bırakırım, bakarsınız. Kerterizin farklı amaçları var. Demir mevkinin kontrolünden tutun da herhangi bir manevra olsun, dar kanal geçişleri olsun pek çok yerde kullanılır. Bir örnek verecek olursak İstanbul Boğazı'nda kanal seyri yaparken belli yerlerden kerteriz alarak seyir yaparsınız. Kaptan dümenciye belli komutlar verir ve en sonunda bir yere viyalamasını yani o rotada sabitlemesini ister. Dümen eldeyken kerteriz pusula gülle değil, gez göz arpacık mantığıyla köprüden başlayarak sabit bir cisim kerteriz alınır ve gemi aynı rotada tutulmaya çalışılır. Gemi akıntılardan ve rüzgardan etkilenerek sürekli sancağa ve iskeleye kaçar. Dümencinin görevi ise alınan kerterize doğru dümeni karşılamak ve gemiyi o rotada sabit tutmaktır. Gerekli dönüşler yapıldıktan sonra sabit bir kerteriz alınıp bu noktaya doğru dümen tutulur. Tabi bir sonraki waypoint'e yani dönüş noktasına kadar. Şimdi nispi ve hakiki kerteriz demiştik. Bunları kısaca anlatayım, sonra detaylı işleyelim. Nispi kerteriz bize göre olan kerterizdir. Önceki videodaki pupa prova yönleri gibi bizim gemimize göre yani göreceli olarak bir cismin yönünü verir. Bazı kaynaklar var sıfırdan üç yüz altmışa kadar ölçülür deniyor. Şimdi pruvadan saat yönü üç yüz altmışa kadar da ölçülür. Ama genelde pruvadan başlayıp yüz seksen derece sancağa yüz seksen derece iskeleye kadar ölçtüğümüz açıdır. Hakiki kerteriz ise bize denizdeki bir nesnenin, örnek verecek olursak sığlık şamandıraları, gemiler ve karadaki belirgin alametler gibi nesnelerin yönünü bizim gemimizin merkezi alarak kuzeyden başlayıp saat yönü olacak şekilde coğrafi olarak veren açıdır. Ek olarak kendi mevkimizi eklise veya kağıt haritaya işlediğimizde aldığımız bir kerteriz hakiki kerterizdir. Tabi istenirse pruvadan ölçüp yine nispi olarak da değerlendirebiliriz. Elbette radardan da hakiki kerterizi koyabiliriz. True motion, relative motion var. Oradan da örnek verebilirdim. Ama kafanız karışsın istemiyorum. Başka videoda değiniriz. Biraz karışık oldu farkındayım. Merak etmeyin, detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir örnekle açıklayalım ki iyice pekişsin. Şimdi rotanız sıfır doksan yani tam doğu rotası. Radarda bir gemiyi pruvanızdan yani sizin geminizin önünden başlayarak kırk beş derece sancağınıza tayin ettiniz. Şimdi bu geminin nispi kerterizi yani göreceli olarak tabir ettiğimiz kerteriz sancak kırk beştir. Hakiki kerterizini bulalım. Hakiki kerterizi kuzeyden başlayarak bizim Omuz olan sıfır doksan dereceden kırk beş derece daha sancaktaydı. doksan artı kırk beşten geminin hakiki kerterizini yüz otuz beş olarak buluruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu kerteriz alma işlemini gemide birçok yöntemle uygulayabilirsiniz. Gyronun üzerine koyduğunuz bir hedefle bulabilirsiniz. Tabi bunu uygulayan neredeyse yok. Kompas logbook'u doldururken uygulamamız gereken bir işlem ama dediğim gibi pek yaygın değil. Kerterizi genelde radardan ya da E C D I S'ten alırız. Zaten bu cihazlar otomatik olarak tüm verileri bize veriyor. ARPA olmasa bile elektronik kerteriz hattından yani E L B fonksiyonuyla gayet rahat bir şekilde kerteriz alabilirsiniz. Tabi cihazlardan aldığımız kerterizler sadece yersel kerterizleri verir. Manuel olarak alırken Belarus, Alidat, Hedefe gibi yardımcı seyir aletlerini kullanırız. Örnek olarak bir an önce belirttiğim kompas logbook'u doldururken güneşten ya da aydan bir kerteriz alacağımız zaman hedefe ve semt aynası şart oluyor. Ve manuel olarak kendimiz koymamız gerekiyor. Örnek olarak gemideyken çektiğim bir hedefe vardı, onu sizlerle paylaşayım. Neye benzediğini görün. En azından gözünüzde canlansın. Nispi ve hakiki kerterizin birbirlerine çevrilmesi diye formüller falan var. Bunlar matematikten bir haber olan eğitimcilerin kullandığı taktikler. Tabii ki formüle falan gerek yok. Kuantum fiziğiyle uğraşmıyoruz ki. İnanılmaz basit bir konuyu büyütüp denizcilerin beynini zehirliyorlar. Gelin bu tarz çevrilmiş soruların mantığını kavrayalım ve her zaman anında cevap verelim. Özellikle pusula gülündeki değerler saat yönüne doğru üç yüz altmış dereceye kadar artar. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir örnekle devam edelim. iki yüz yetmiş rotasına gidiyorsunuz. Sancak bordada yani sancak doksanda bir gemi tayin ettiniz. iki yüz yetmişten doksan derece sancağa gidelim. Yani sancak dendiğinde saat yöne doğru arttığını görün. iki yüz yetmiş artı doksandan üç yüz altmışı buluruz. Cismin hakiki kerterizi üç yüz altmış ya da sıfır derece olarak ifade edilir. Çünkü tam bir daire tamamlandığı için sıfırdan üç yüz altmış aynı noktaya tekrar ulaşılır. Dolayısıyla üç yüz altmış ve sıfır derece aynı açıdır. Bir benzerini daha yapalım. iki yüz yetmişe gidiyorsunuz. İskele doksanda bir gemi var. Gemiyi zihninizde pusula gülüne koyun. Pruvası iki yüz yetmişte. İskele doksan derece gerisini düşünün. Yani saatin geri yönüne doğru doksan derece. yüz seksen olur, bu kadar basit. Sorularla devam edelim. üç yüz on beş rotasına giden A gemisinin sancak baş omuzunda bulunan B gemisinin hakiki kerterizi nedir? Şimdi sancak baş omuzu dediği için bizim gemimizden kırk beş derece sancak tarafa sağa doğru bir artış var. üç yüz on beş artı kırk beşten hakiki kerteriz üç yüz altmış derece yani yıldız olur. Başka bir örnekle devam edelim. sıfır otuz dereceye giden bir gemimiz var. İskele bordasına bir feneri kerteriz ediyor. Bu fenerin hakiki kerterizi nedir? İskele bordası dediği için sol tarafına pruvasından doksan derece gerisine denk gelir. Şimdi otuzdan doksan çıkmaz. Eksi artı kafanız karışmasın. Formülleri unutun demiştim. Yıldıza kadar gelirseniz otuz derece iskele gelmiş olursunuz. Bize doksan derece lazımdı. Çünkü borda demek biliyorsunuz geminin tam sağ ve sol taraflarıydı. Aslında geminin su üstüne kalan dış yüzeylerine denir. Neyse konumuza dönelim. üç yüz altmıştan altmış daha geriye gidelim. Yani sol tarafa gelirsek üç yüz olur. Ve bu fenerin hakiki kerterizini üç yüz olarak buluruz. Diğer örneğe geçelim. iki yüz kırk üç derece rotasına giden A gemisi B gemisini sancak yüzde görüyor ise B gemisinin hakiki kerterizi nedir? Şimdi B gemisi A gemisinin pruvasından itibaren sancağa doğru yüz derecede görünüyor. A gemisinin pruvası iki yüz kırk üçtü. Bunun yüz derece sancağı iki yüz kırk üç artı yüzden üç yüz kırk üç derece olur.
Dolayısıyla B gemisinin hakiki kerterizi üç yüz kırk üç derecedir. Arkadaşlar ben bu soruları çözerken videoyu durdurup kendiniz deneyin. Daha sonra kontrol edin. Neyse sorulara devam edelim. Bu sefer nispi kerterizi soralım. sıfır yirmi yedi dereceye giden A gemisi B gemisini üç yüz on beşte hakiki olarak kerteriz ettiğine göre B gemisinin nispi kerterizi nedir? Şimdi bu sefer nispi kerterizi soruyoruz. A gemisinin rotası sıfır yirmi yedi idi. B gemisinin hakiki kerterizi üç yüz on beş ise öncelikle şuna bakarız. Sancaktan mı daha yakın, iskeleden mi? Hemen geminin kıçındaki kerterize bakın. Sol tarafta kalıyor. Yani iskele taraftan ölçeceğiz. Aslında ölçmede saniyelik bir hesaplama. Bu sorunun Türkçesi aslında sıfır yirmi yedi dereceden sol tarafa, yani saatin aksi yönüne üç yüz on beşe kadar olan açı kaç derecedir olacak? sıfır yirmi yediden yıldıza yirmi yedi derece, yıldızdan üç yüz on beşe kırk beş derece var. Toplam yirmi yedi artı kırk beşten yetmiş iki derece olur. İskelede kaldığı için B gemisinin nispi kerterizi iskele yetmiş iki olur. Yeni nispi kerterize başka bir soruyla devam edelim. yüz seksen yedi rotasına giden A gemisi B gemisini hakiki olarak sıfır otuz derece kerteriz ettiğine göre B gemisinin nispi kerterizi kaçtır? Şimdi A gemisinin rotası yüz seksen yedi idi. İskeleden daha yakın görünüyor. yüz seksen yediden sıfır otuza yani saatin geri yöne doğru olan açıyı öğrenelim. yüz seksen yedi eksi otuzdan yüz elli yedi olur. Şimdi soru seviyesini bir tık daha ileriye taşıyalım. Rotası yetmiş derece olan A gemisi B gemisini sancak yüz kırkta görüyor ise B gemisi A gemisini hakiki olarak kaç derece kerteriz eder? İşler biraz değişti, farkındayım. Şimdi bodoslama çözmeye kalkmayın, kafanızı canlandırın. A gemisi gördüğünüz gibi B gemisini sancak yüz kırkta görüyor. B gemisi A gemisine göre yetmiş artı yüz kırktan iki yüz on derecede görünür. Bakın şu şekilde bir hat var. Şimdi formülleri unutun demiştim. A gemisi B gemisini hakiki olarak bakın bu hattan görüyorsa B gemisi A gemisini nereden görür? Dereceyi bir saniyeliğine unutun. Nereden, nasıl, hangi yönden görür? Tabii ki aynı hatın tersinde. Pruvalar önemli değil. Hakiki kerteriz dediğimiz için karşılıklı olarak birbirleri arasındaki hattı baz alıyoruz. Evet, iki yüz on derece olan aynı hattın tam tersi yönünde görür. Demek ki neymiş? Bu tarz sorularda hakiki bulduktan sonra tam tersi olan rota sorumuzun cevabı oluyor. Peki iki yüz onun tam tersi olan hat nedir? yüz seksen derece aksi yönü. Hemen iki yüz ondan yüz sekseni çıkartalım. Yalnız dikkat edin. Her zaman çıkarın, her zaman toplayın diye bir şey yok. Toplasanız da olur. Hadi toplayalım, zorunu yapalım ki her zaman sorunsuz bir şekilde devam edelim. yüz seksen artı iki yüz on üç yüz doksan eder. E, üç yüz altmış iki ne yapacağız? Çok kolay. Tur atlamışız. Aynı saatteki gibi yirmi çift sıfır artı sekiz derseniz yirmi sekiz değil de gece dört dersiniz. Aynı mantık. üç yüz doksandan üç yüz altmış çıkar, geriye kalır otuz derece. Yani B gemisi A gemisini hakiki olarak sıfır otuz derecede kerteriz eder. Şimdi içinizden yüz seksenden çıkarmak varken neden uzattın diyecek olanlar var. Tabii ki daha kolay ama o şekilde çıkar topla formülle anlatırsam zor sorularda bazı arkadaşlarımız hata yapabilir. Ben kimse hata yapmasın, işin mantığını kavrasın diye bu şekilde anlatıyorum. Sorulara devam edelim. A gemisi sıfır elli rotasına gidiyor ve B gemisini sancak altmışta kerteriz ediyor ise B gemisi A gemisini hakiki olarak kaç derecede kerteriz eder? Yine aynı soru formatı.
Sancakta dediği için pruvadan yani sıfır elli rotasına altmış derece daha saat yönüne doğru olur. Hatırlayın saat yönü artı saatin gerisi eksiydi. A gemisi B gemisini hakiki olarak elli artı altmıştan yüz on derecede görür. Soruda B gemisi A'yı hakiki olarak kaç derece kerteriz eder demiştik. Hatırlayın bir önceki soruda aynı mantıkla iki cisim birbirlerini tek bir doğru üzerine görür. Biri diğerini yüz onda görüyorsa öteki de tam tersi yönden görür. Tam tersi neydi? yüz seksen derece tersi olur. yüz onun yüz seksen derece aksi yüz on artı yüz seksenden iki yüz doksan dereceye buluruz. Yani B gemisi A gemisini iki yüz doksanda hakiki olarak görür. Diğer soruya geçelim. iki yüz altmış rotasına giden A gemisi B gemisini hakiki olarak elli derecede görüyor ise B gemisi A gemisini hakiki olarak kaç derecede görür? Bu soru çerez soru. Rotayı bilerek boşuna verdim. Çünkü hakiki olarak kaçta gördüğü belli. Rotaya gerek bile olmadan direkt çözeriz. Biri diğerini hakiki olarak ellide görüyor ise diğeri ötekini tam tersi olarak görür demiştik. yüz seksen aksi yani yüz seksen artı elliden iki yüz otuzu buluruz. B gemisi A gemisini hakiki olarak iki yüz otuzda görür. Arkadaşlar bu tarz soruları unutmayın. Özellikle stabilite sorularına ters köşe yapan sorular var. Bilerek ek gereksiz değerler verebiliyorlar. Fark ettiyseniz iki yüz altmış rotasına hiç dokunmadık bile. Formüller elbette işimize yarıyor. Özellikle stabilitede şart. Ama her konuda formüle ihtiyacımız yok. Konumuza dönelim. Başka bir soru formatıyla devam edelim. Bu kez kafanız karışabilir, baştan uyarayım. Rotası yüz elli derece olan A gemisi B gemisini iskele ellide kerteriz etmiştir. B gemisi de A gemisini iskele seksen beşte kerteriz ettiğine göre B gemisinin rotası nedir? Biraz kafanız karışmış olabilir, farkındayım. Yavaş yavaş aşama aşama gidelim. A gemisi yüz elliye gidiyor. B'yi iskele ellide görmüş. Tamam. İskele ellide ise yüz elli eksi elliden hakiki olarak yüz derecede görür. B gemisi A gemisi normalde hakiki olarak yüzün tersi iki yüz seksende görür. Problem yok, devam. Ama nispi olarak iskele seksen beşte görüyormuş. Bakın B gemisi A gemisini tam pruvada görmüş olsaydı iki yüz seksende görecek. Ama iskele seksen beşte görüyor. Yani pruvasından iskele seksen beş derece dönerse tam pruvada görecek. Tamam, bundan sonrası çok kolay. Şimdi soru içinde soruyla devam edelim ki iyice kavrayın. Hangi rotadan seksen beş iskele yaparsa iki yüz sekseni görür. İskele sol taraf yani saatin geri yönüydü. iki yüz seksenden seksen beş derece saat yönüne gidelim. üç yüz altmış beş. üç yüz altmışı geçmiş bir tur tamamlamış. üç yüz altmış beş eksi üç yüz altmıştan beş derece buluruz. Dolayısıyla B gemisinin rotası sıfır sıfır beştir. Soru seviyesini biraz daha arttıracağız. Kerteriz sorularını zaten sınavlar çerez sorular. Birkaç örnek daha yapalım ki iyice otursun. A gemisindeki bir zabit haritada transit kerterizleri yüz seksen derece olan iki feneri iskele doksanda kerteriz ediyor. Ve yine aynı zabit B gemisini sancak otuzda kerteriz ediyor. B gemisi de A gemisini iskele ellide kerteriz ediyor ise B gemisinin rotası kaçtır? Sizin için yine üç boyutta süsleyip her zerresine kadar anlatacağım.
Taslağım oturacak, bana güvenin. Şimdi öncelikle transit kerteriz demiş. Transit kerteriz dediği kendi gemimiz merkezli olarak iki tane farklı cismi aynı çizgiden yani aynı açıdan gördüğümüz hattır. Haritada dediği için bu kerteriz hakiki kerterizdir. Hakiki olarak yüz seksende görüyorsak tam güneyimizdedir. İskele doksan yüz seksen ise prova yüz seksen artı doksandan iki yüz yetmiş derece olur. A gemisinin pruvası iki yüz yetmiş burada kalsın. A gemisi B gemisini sancak otuzda kerteriz etmiş. Devam edelim. Pruvası iki yüz yetmişti. Sancak otuz da üç yüz derece olur. Dolayısıyla A gemisi B gemisini hakiki olarak üç yüz derecede kerteriz eder. B gemisi de A gemisini tam pruvada görseydi üç yüzün tam tersi olan yüz seksen tersi olarak yüz yirmi derecede görürdü. Ama pruvada değil. Bu yüz yirmi derece B gemisinin iskele ellisiydi. Çünkü B gemisi A gemisini iskele ellide kerteriz ediyor. yüz yirmi dereceden elli derece daha saat yönüne gelirsek B gemisinin rotasını buluruz. elli artı yüz yirmiden yüz yetmiş derece olur. Dolayısıyla B gemisinin rotası yüz yetmiş derecedir. Son soruya geçelim. A gemisindeki bir zabit haritada transit kerterizleri sıfır elli derece olan iki feneri sancak otuzda kerteriz ediyor ve yine aynı zabit B gemisini iskele yüz onda kerteriz ediyor. B gemisi de A gemisini sancak kırkta kerteriz ediyor ise B gemisinin rotası kaçtır? Arkadaşlar aynı mantıkla devam edeceğiz. Transit kerterizleri sıfır elli derece olan fenerler haritada dediği için hakiki kerterizdir ve bu fenerleri biz sancak otuza kerteriz ettiğimize göre hakiki elliyi sancak otuzdan gördüğümüzden elli eksi otuzdan yirmi derece olarak A gemisinin rotasını buluruz. A gemisi B gemisini iskele yüz onda kerteriz etmiş. Pruvası sıfır yirmi idi. İskele dendiği için saatin geri yönüne yirmiden başlayarak yüz on derece gidersek iki yüz yetmişi buluruz. A gemisi B gemisini hakiki olarak iki yüz yetmişte görür. B gemisi de A gemisini aynı hattın yani iki yüz yetmişin tersi istikametinde kerteriz eder. Hatırlayın, iki cisim birbirlerini sadece bir hat üzerinden görür demiştik. iki yüz yetmişin tersi yüz seksen aksi olur. iki yüz yetmiş eksi yüz seksenden doksanı buluruz. B gemisi A gemisini hakiki olarak sıfır doksanda görür. Ama soruda bize sancak kırkta görüyor diyor. Yani nispi olarak sancak kırkta. Hakiki olarak doksanda demiştik. Tam pruvada görse doksan ama sancak kırkta görüyor. Demek ki doksan dereceden iskeleye kırk derece gelirsek B gemisinin rotasını buluruz. doksan eksi kırktan elliyi buluruz. Özetle B gemisinin rotası sıfır elli derecedir. Videomuzun sonuna gelelim. Anlamadığınız ya da benim anlatamadığım, hata yaptığımı düşündüğünüz bir nokta varsa yorum bölümünde belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya kadar kendinize değer katın. Selametle.